Ee, demircilerden mi arıyorsunuz? Hatta kalın lütfen. Tekrardan itfaiye birimine aktarıyorum size.
Komuta merkez elli bir yirmi Demirci. Ot yangını. Bardak.
Pandemi döneminde en büyük sorumluluk sağlık çalışanlarına düştü. Hem kurumlarda çalışan sağlıkçılar hem de sahada görev yapan personel var gücüyle vatandaşlara hizmet verdi. yüz on iki Acil Çağrı Merkezi de virüsle mücadele döneminde yoğun mesai harcayan kurumlardan biri oldu. Sevgili seyirciler, pandemi döneminde en büyük sorumluluk elbette ki sağlık çalışanlarına düştü. Sağlık çalışanlarını yönlendiren yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ndeyiz bugün. Manisa İl Müdürü Ali Dedeler'le birlikte burada yapılan çalışmaları, çalışmalar hakkında kendisinden detaylı bilgiler alacağız. Öte yandan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Türkiye'deki acil hizmet numaralarını kaldırarak hepsini yüz on ikide birleştireceğini duyurmuştu. Soylu'nun açıklamasının ardından iki bin on altı yılından bu yana faaliyet gösteren Manisa yüz on iki Acil Çağrı Merkezi de altı kurumu çatısı altında birleştirdi. Kurum bu kapsamda polis, jandarma, sağlık, itfaiye, orman ve AFAD birimlerinin çağrılarını karşılayarak ilgili birimlere yönlendiriyor.
Manisa genelinde polis, jandarma, sağlık, itfaiye, orman, AFAD birimlerinin tüm çağrılarını biz alıyoruz ve ilgili kurumlara iletiyoruz.
Çağrı Merkezi Müdürü Dedeler, pandemi döneminde yaşanan çağrı yoğunluğunu da şu sözlerle aktardı.
Pandemi döneminde ilk pandemi başladığı zaman bizim çağrı sayılarımızda yüzde üç yüzlere dört yüzlere varan artış oldu. Rakamsal olarak söylemek gerekirse günlük çağrı ortalamamız üç bin beş yüz dört bin arasındayken bir günde yirmi üç bin çağrı aldığımız oldu. Maksimum or- oraya kadar çıktık. Daha sonrasında Sayın Valimizin takdiriyle, destekleriyle yetmiş dokuz tane personel takviyesi yaptık. Personel sayımızı artırdık. Aynı zamanda Vefa Sosyal Destek Kurumları kuruldu, ilçelerde birimler kuruldu. Bu birimlerin de gene yönlendirilmesi, takipleri burada. İhtiyacı olan, sokağa çıkamayan on sekiz altmış beş yaş üstündeki kişiler ihtiyaçları için yüz on ikiyi aradı. Biz buradan kayıtlarımızı oluşturup ilçelere gönderdik ve kaymakamlıklarımız gerekli yardımları yaptılar. O esnada çok yoğunduk. Gene sağlık birimi ve emniyet biriminin çağrılarında gene yüzde yüzlere hatta yüzde iki yüzlere varan artışlar oldu.
Aşılamayla birlikte vakalarda görülen azalmanın kendilerini doğrusal olarak etkilediğini belirten Dedeler, normalleşme dönemiyle birlikte gelen çağrılarda da düşüş olduğunu söyledi.
Şu an için bu normalleşme sürecine girdiğimiz süreçte bizim çağrılarımız da hemen hemen normal seviyelere inmiş durumda.
yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'nde yaşanan en büyük sorunsa bilinçsiz vatandaşlardan gelen asılsız ihbarlar. Konuyla ilgili konuşan yüz on iki Acil Çağrı Merkezi Müdürü Ali Dedeler, asılsız ihbarın Türkiye ortalamasında yüzde yetmiş iki olduğunu söyledi. Dedeler, Manisa'nın yüzde elli dört asılsız ihbar oranıyla Türkiye geneline göre iyi durumda olduğunu açıkladı.
Şimdi Manisa olarak Türkiye genelinde biz çok iyi durumdayız genel itibariyle. Türkiye ortalaması yüzde yetmiş iki asılsız çağrı yüzdesi var maalesef ki. Manisa olarak şu anda biz en son Mayıs ayını aldığımızda yüzde elli dört olarak karşımıza çıktı. Genelin ortalamanın altındayız lakin hedefimiz sıfır.
Merkezin müdürü Ali Dedeler, asılsız ihbarların kurumu zorladığını, yardıma ihtiyacı olan vatandaşları da zor durumda bıraktığını ifade ederek vatandaşları bu konuda bilinçli olmaya davet etti.
Bütün kurumlarımız acil işlerle uğraşıyor. Vatandaşlarımızın acil ihtiyaçlarını gidermek için bu esnadaki asılsız çağrılar bütün personelimizi meşgul ediyor. Bu da bizleri üzüyor. Lütfen burayı asılsız çağrılarla, gereksiz aramalarla meşgul etmeyelim. Bu hem personelimizin yorulmasına hem de sizlere ekiplerin ulaşmasında aksamalara neden olacaktır. Her zaman şunu söylüyoruz, acil durumda tek numara, gereksizse arama.
Çağrı merkezi çalışanları da aldıkları en ilginç ihbarlardan bazılarını Manisa T V mikrofonuna anlattı, vatandaşlara çağrıda bulundu.
Asılsız ihbarlar konusunda bize çok sıkıntı çıkıyor. Asılsız ihbarlara dikkat ederse vatandaşlarımız bu konuda çok mutlu oluruz. Bu sayede çağrı merkezi asıl işini daha rahat yapar. Hem de vatandaşlarımız için iyi olur.
Çocuklarımız özellikle hani e, okulu olmadığı için evde bebeğini kaybeden çocuklarımız çok fazla arıyor. <laughs> Abisi dövüyor, o arıyor. Hani canı sıkıldıkça ses dinlemek için arıyorlar. Hani hal hatır sormak için arıyorlar. Daha çok bu şekilde. Hani bunlar bizim önümüzü çok fazla kapatıyor. Yani önemli bir şey olduğuna ki acil çağrı hattı. Sağlıkla alakalı olan durumlarda özellikle büyük sıkıntı yaşanıyor bu konuda.
Market için arıyorlar, e, ihtiyaçlarını gidermek için. Son zamanlarda yoğunlukla e, pandemiden dolayı da olduğunu düşündüğü, düşünerekten e, erkeklerin e, eşlerinden şiddet görmesiyle ilgili e, ve e, telefonla taciz gibi hani uygunsuz konuşmalar yapılıyor.